Evet arkadaşlar, Motosiklet Arenası'nın bir yeni bölümüne daha hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz Batuhan. Sevgili Batuhan'ı yanıma çağırıyorum. Hoş geldiniz.
Gülseren, hoş bulduk. Merhabalar.
Bugünkü konuğumuz Batuhan Bey. Batuhan Bey, heyecanlı mısınız?
Heyecanlıyım. İlk defa böyle bir ortama girdim.
Hiç gerilmenize gerek yok.
Evet.
Yani kamera yokmuş gibi davranın. Sakin olun, yeterli.
Tamam, tamam. Siz ne yapıyorsunuz burada? Nasıl bir konsept bu?
Burada biz eğitim veriyoruz.
Eğitim veriyorsunuz.
Aynen, motosikletçilere, motorculara.
Harika. Motorculara eğitim veriyorsunuz.
Aynen.
Ben alabiliyor muyum?
Elbette.
Konu zaten eğitim.
Aynen. Bugün konuğumuza eğitim vereceğiz. İlk, ilk eğitiminiz olacak galiba.
Evet, daha önce hiç eğitim almadım.
Gerilmeyin. Zaten motorcuysanız ve güzel motorunuz var gördüğüm kadarıyla.
Tabii. İlk, ilk motorum bu arada.
Çok kolay yapabileceğinizi düşünüyorum. Hı hı.
E, param çok. E, bununla, baş, bununla başlamayı e, uygun buldum.
Maşallah. Allah arttırsın.
Çok teşekkür ediyorum. Evet sevgili arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere bugün Gülseren Demirörs konuğumuz. Gülseren, kanalımıza hoş geldin.
Hoş buldum. Teşekkürler.
Öncelikle nasıl yapalım? Gel şöyle öne geçelim.
Öne geçelim.
Öncelikle davetime icabet ettiğin için ben çok teşekkür ediyorum sana.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ee, bir de gerçekten tabii seni sosyal medyadan, Instagram üzerinden tanıyorum ama tanıştığıma çok memnun oldum. Çok şeker, çok mükemmel bir insansın.
Ben de öyle.
Birazcık senin motosiklet hikayeni öncelikle ben dinlemek istiyorum. İlginç bir hikayesi var arkadaşlar. Sizlerin de duymasından yanayım. Hangi motosikletleri kullandın, kaç tane motosiklet kullandın? Onları dinlemek istiyorum senden. Ama öncelikle evet Gülseren, sormuş olduğum gibi bir anda oturdu, güzel de oldu.
Evet.
Motosiklet hikayeni öncelikle ben seni dinlemek istiyorum. Ee,
Tabii ki. R yirmi beş benim aslında üçüncü motorum. İlk motorum Mondial Zuni yüz yirmi beşti. Onunla başlamıştım. Sonrasında biraz daha kendimi geliştirdikten sonra Honda M S X aldım. Grom dedikleri.
evet.
Sonra taşındık ailemle beraber ve taşındığım yerde motorum çalındı. Yani düşmanımın başına gelmesin gerçekten çok kötü bir şey.
Ben de anlatmıştım daha önce arkadaşlarımıza. Benim de maalesef motosikletim çalındı. Hemen kısaca sana anlatayım. Bir Suzuki G S R'ım vardı.
Hı hı.
Çok da güzel, biliyor musun G S R'ı? altı yüzlük naked bir motor.
Evet, biliyorum.
Benim de çalındı. Arkadaşlar gerçekten kimsenin başına gelmesin.
Kesinlikle.
Önlemlerinizi iyi alın. Ben çok ince bir kilitle bağlıyordum. Pişman olduk. Ama yapacak bir şey yok. Ders oldu.
Yani hiç storylerde göründüğü gibi değil motorum çalındı falan. Yaşayınca anlıyor gerçekten insan.
Evet. Evet, evet, evet.
Ondan sonrasında e, o, o senede üniversite sınavına girmiştim ve kötü bir puan yapmıştım. Ailem de bana zaten istemedikleri için, hani hangi aile ister gerçi motosikleti ama istemedikleri için bir daha sana motor almayacağız dediler. Ondan sonra bir tekrar ben üniversite sınavına hazırlanıyordum. Eğer dediler hukuk kazanırsan sana yeni bir motor alırız ve istediğin motoru alırız dediler. Ben de bir sene boyunca evden çıkmadım.
Süpermiş ya.
Günde on, gerekirse on iki on beş saat çalıştım ve hukuk kazandım. Şu an çok daha iyi bir motorum var. Kim çaldıysa gerçekten <laughs> teşekkür ediyorum artık. Yani diyecek bir şey yok. Hayatımı değiştirdi. Hem daha iyi bir motorum hem daha iyi bir geleceğim oldu. Bu yüzden aslında her işte bir hayır var diyorum ve çok...
O yüzden hırsızlara çok teşekkür ederim diyeyim.
<laughs>
Yani tabii gerçekten her şeyde bir hayır vardır konusunu ben de hakikaten öncesinde de konuştuk sizinle. Ne kadar güzel olmuş. Bu arada gerçekten seni Tebrik ediyorum. Yani e, motosiklet aşkı da böyle bir şey herhalde arkadaşlar.
Çok teşekkür ederim.
Belki öyle bir vaatte bulunmasa ailen.
Kesinlikle hiç çalışkan bir insan değildim ve cidden kötü bir puan yapmıştım ilk girdiğim sene.
Buradan aile büyüklerine de seslenelim, ebeveynlere. Motosikletle ilgilenen ama istemediğiniz, almak istemediğiniz şeyler varsa bakın arkadaşımız ne kadar güzel Gülseren'cim. Şu anda
Ailem konusunda da çok şanslıyım. Her zaman şanslı oldum.
evet ya, hakikaten ne olursa olsun bu iyi bir destek.
Evet, kesinlikle.
Sözlerini de yerine getirdiler. R yirmi beşi de aldılar.
Evet, R yirmi beş aldılar. Aynen.
R yirmi beşi ne zamandır kullanıyorsun?
iki bin on dokuzda almıştım. Şu an iki bin yirmi iki, üç sene olmuş.
Hı hı. Süper. üç senedir R yirmi beş kullanıyorsun. Biz daha önce parkurda nasıl programımızda bir R yirmi beş konuk etmiştik. Bugün özellikle şahsına münhasır Gülseren'le birlikte daha önce de eğitim almadığını konuştuk. Hem birazcık bir antrenman yapıp onun sürüş tekniklerini birazcık ileriye seviyeye taşımak, hem de birlikte sohbet etmek, sizlerle birlikte güzel bir bölüm çekmeyi amaçlıyoruz.
Evet.
Motosiklet Arenası'na abone misin?
Oh shit. Here we go again.
Olacağım. <laughs>
<laughs> Güzel, aynen yapacağız. Gülseren'le tanışmamıza vesile olan Osman'a da ben çok teşekkür ediyorum. Osman kardeşimle de ne zaman tanışmıştım? Skati'de yine bu tarz bir parkur yapıp orada sürücüleri sisteme dahil etmeden önce onların sürüş yeteneklerini bir sınava tabi tutuyorduk. Osman da bana orada yardımcı oluyordu. Ortak arkadaşımız.
Evet, kendisi beni motora başlatan kişi zaten.
Öyle mi?
Aynen. O zehri verdiğinden beri hala bırakamadım.
Harika bir şey.
Aa, kaç sene olmuş? dört altı sene olmuş. altı senedir kullanıyorum. Ben de çok teşekkür ediyorum kendisine.
Evet, Osman'a da buradan selam olsun. Şimdi ben sana ne yapacağımızı anlatayım bugün. Parkurda nasıl konseptimizde öncelikle gelen konuğumuzu fazla antrenman yapmadan parkurumuzu bir anlatıyoruz. Parkuru bir şekilde tamamlayıp bir süre çıkarmasını sağlıyoruz. Buradaki amacımız da bir takım antrenmanlar yaptıktan sonra, ya bu ilk turu yapıyorsun, soğuk turunu, bir süre çıkıyor.
Hı hı.
Daha sonra da seninle birlikte birazcık antrenman yapacağız. Oturuş pozisyonun, bakışların, motosiklete olan hakimiyetin, parkura olan hakimiyetini geliştireceğiz. Ve sen bu sıcak, bu antrenmanlar sonrasında bir sıcak tur yapacaksın. Aradaki farkı hem süre bazında hem de kameralarında da görebileceği bir şekilde gösteriyor olacağız. Hem sana hem konuklarımıza.
Tamam.
Bu konsepti şu açıdan çok seviyorum. Gerçekten buradan çıkan herkes bu antrenmanları yaptıktan sonra ya iyi ki de yapmışım, ne kadar çok fayda etti, çok faydasını gördüm deyip çıkıyorlar. Umarım sana da büyük bir katkısı olur. Bakalım nasıl hissedeceksin kendini.
Eminim olacağına.
İnşallah.
Çünkü eğitim alan arkadaşlarım hepsi söylüyor kesinlikle almalısın diye. Bugüne kısmetmiş.
Ya eğitim almadan önce kendinin hiçbir kusuru olmadığını düşünüyorsun. Çok iyi motor kullandığını falan düşünüyorsun ama eğitim aldıktan sonra da ben ne cahilmişim, büyük bir risk alıyormuşum, aslında motosiklet beni kullanıyormuş, ben motosikleti kullanmıyormuşum gibi arkadaşlar bir takım farkındalıklarınız oluşuyor. O yüzden yeni başlayanlara da özellikle tavsiye ediyorum. Yani bir takım refleksleriniz kemikleşmeden, hatalı şekilde alışkanlığınız oturmadan önce eğitim almanızda fayda var. Eğitim alamıyorsanız da gelin motosiklet arenasına konuk olun.
Eğitim olmasa da siz de burada antrenmanlar yaparak gelişmeleri sağlayalım. Sizi birazcık ısıtalım ve sürüşünüzü geliştirmeye çalışalım. O zaman sözü çok uzatmadan seni yavaş yavaş parkura alalım.
Tamam.
Parkuru sana bir anlatayım. İstersen bir yürüyelim parkurda. Yürüyerek daha iyi anlaşılır. Daha sonrasında da soğuk turumuzu atarız. Bakalım sonra da nasıl gelişmeler sağlayacağız. Hep birlikte görürüz.
Tamam.
O zaman arkadaşlar hepiniz hazırsanız şimdi yavaş yavaş parkura geçelim. Sen de hazırsın sanıyorum.
Evet, hazırım.
Heyecan var mı?
Biraz var, evet.
Parkura da girmedin daha önce.
Daha önce hiç girmedim.
Bakalım dar yerler var. Ne yapacaksın? Ben merak ediyorum ama başaracağına inanıyorum.
İnşallah.
O zaman parkura. Şimdi dediğim gibi bu turda lütfen heyecan yapmadan parkuru tamamlamaya odaklan. Evet arkadaşlar, Gülseren soğuk turunu atmak üzere start noktasında. Hazırsak, hazır mıyız? Hazırsak başlıyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi Gülseren'i dikkatlice izleyelim. Demin parkuru gösterirken bir tespitlerim oldu. Görmüş olduğunuz üzere bakışları tamamen karşısında, kokalara bakıyor. Hiç problem değil. Ön fren kullandı. Ön fren. Şey tabii burada alanı iyi kullanmak çok çok önemli. Yani bir daireye dar girerseniz dolayısıyla çapı küçülmüş oluyor. Mesela özellikle şimdi bu daire altı buçuk metre. altı buçuk metrede tamamen bütün parkur lazım. Devam ediyoruz. Devam, devam, devam. Devam, devam. Aynen yap, istediğini yap. Ama tabii bakışlar büyük problem. Ön, ön fren büyük problem.
Burası zor.
Çok güzel. Devam, devam, devam. Hedefe bakma noktasında. Devam, sıkıntı yok. Evet. Devam, aynen. Bu taraftayız. Evet. Bir kere tamamen ön freni kesmemiz lazım. Çok güzel. Devam ediyoruz. Ben düzeltirim. Ben düzeltirim. Kaç kuka ya değdi, ne yaptı sayamadım. Problem yok. Devam.
Bugüne kadar Gülseren hiç eğitim almamış. Tamamen tecrübeleri trafikte olmuş arkadaşlar. Tespitlerimizi görmüş olduğunuz gibi az çok yaptık. En çok düzeltmemiz gereken şeyler bakış, ön freni kaybetmek. Yani bunları adım adım yani. Şimdi mesela Gülseren'e ben beş tane on tane şey birden söylemeyeceğim. Önce ön freni yok edeceğiz. Sonra bakışını tamamlayacağız. Sonra da başka şeylerimiz de var. Onları da paylaşacağız. Mesela alanı çok ortadan giriyor. Yani bu alanın değerlendirmesi çok önemli. Güzel. Hiç hedefe bakmıyor. Hiç hedefe odaklanmıyor. Çok güzel. Yani e, kukaları belki ben şu anda herhalde bir bir dakika eklemek lazım. Yapmış olduğu süreye bir de bir dakika koyacağız. Ortalama. Yapacak bir şey yok. Nedir süremiz? iki elli dört yirmi bir. Arkadaşlar iki elli dört yirmi bir yapmış. Şimdi bir dakikada ceza, ortalama bir ceza verdim. E, üç elli dört olmuş oldu. Bakalım şimdi birazdan ısıracağız. Gülseren'e yardımcı olabileceğimiz kadar yardımcı olacağız. Bakalım aradaki fark ne olacak? üç elli dört iyi bir süre. Bakarsınız bunu iki buçuk dakikaya bile düşürsek çok büyük bir fark olur. Evet, tebrikler. İyi de olsun. Ne diyorsun? Sen, senden bir önce düşüncelerini alalım.
Aslında görünüşte kolay görünüyor ama gerçekten zormuş.
Evet.
Bayağı zorlandım, ellerim ağrıyor.
Tamam.
Bilmiyorum hani eğitimden sonra nasıl olacak şu an kestiremiyorum.
Bakalım. Aynen, beraber şimdi bir sürü antrenmanımızı yapacağız. Ben e, tespitlerimi kameraya anlattım. Şimdi onları seninle yavaş yavaş konuşacağız.
Hı hı.
Aslında önce bir söyleyeyim ama orada da sürekli senin yanında aktaracağım.
Tamam.
Öncelikle yavaş manevralarda asla ön fren kullanmayız. Ön fren motosiklet düzken motosikleti durdurmak için kullanılır. Ama gidonda bir açı varsa tamamen arka frenle e, gideceğiz. Çünkü şimdi dönüyorsun dönüyorsun ön freni bir sıkıyorsun. Bütün ağırlık merkezini öne yığılıyor.
Ha.
Bütün manevra kabiliyetin yok oluyor. Muhtemelen zaten ayağını yere koyuyorsun. Bu bir. İkincisi, bakışlar tamamen boyundan yapılması gerekir. Senin kafan sürekli böyle hani şöyle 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 yapıyorsun. Göremediğin yere zaten gidemezsin. Hani baktığın yere gidersin konusu var ya.
Evet.
Bakmıyorsun, o yüzden gidemiyorsun. Bu ikincisi. Üçüncüsü de alanı birazcık daha geniş ve şeyini tamamen kullanmamız lazım. Senin girdiğin gibi ben de girsem ben de dönemem.
Hı hı.
O yüzden böyle sağa iyice yanaşıp sola doğru döneceğiz. Şimdi arkadaşlar, şimdi seninle birlikte antrenman yapmaya başlayalım.
Tamam.
Bakalım sıcak turda ne kadar fark edecek.
Tamam.
Bay bay. Evet, nereye gideceksen oraya bak, buraya bak, buraya. Artık oraya, artık oraya, artık oraya bakıyorsun. Artık oraya. Önceden bir sonraki. Şimdi bundan sonra nereye gideceksen oraya bak. Nereye gideceksin? Çevir kafanı. Devam, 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 devam. Buradan sonrakine bak. Şimdi bundan sonraki hedefe bak. Erkenden bakman lazım. Bravo.
Bilgisini aldıktan sonra hemen kafanı çevireceksin, oraya bakacaksın.
Buradan daha hızlı geçmem için buradan daha mı daralmam lazım? Oradan daha
Onu daralmak için lazım, biliyor musun? Daha sen şimdi buradan şuradan dönerken bunun bilgisini alıyorsun, hafızana yazıyorsun. Otur, daha buraya girmeden önce bakmaya başlıyorsun oraya. Çünkü senin bilgin zaten burada var. Anladın mı? Daha buradayken buraya bakarsan buradan sonra mı alayım, alayım karar veremezsin. Karar versen de yapamazsın. Hafızama yazdım. Tak kafamı çevirdim bir sonraki hedefe. Baştan bir daha bir girsene bu duvara. Servet Çetin. Oraya bakıyorsun. Bak oraya. Evet, aldım bilgiyi, bendesin, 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 bendesin. Devam. Bir sonrakine artık, bir sonrakine, bir sonrakine. Kapıya, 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 kapıya. Ondan sonraki kapı nerede? Aynen, çevir kafayı. Bravo, iyisin, iyisin. Sıkın, güzeldi. Evet. Evet. Ondan çevir. Devam. Devam. İyisin.
İyiyim.
Koruma demirin var değil mi? Güzel. Sıkıntı yok. Düşeceğiz ki.
Yok yok önemli değil zaten.
Güzel. İyi misin?
Ayağıma değdi ama önemli değil. Allah'tan dizlik vardı.
Neresi değdi? Ee, dizlik değil işte, araya geldi değil mi?
Yani dizlik olmasa daha da kötü demek istedim.
Nereye vurdun?
Galiba takoza geldi bilmiyorum.
Ha, takoza geldi. Var mı acı?
Yok yok sıkıntı yok. İyi.
Tamam.
Korktum.
Evet, şimdi devam edeceğiz.
Tamam.
Ee, yorulduysan bir iki dakika ara verebiliriz.
Yok hayır.
Tamam. O zaman git motorunla bariyere kadar. Dön, en baştan bir start verelim.
Başta.
<laughs>
Tamam bu yeri kaydı ama galiba.
Ne oldu?
Bu yeri kaydı mı?
Ayarlarım ben.
A few moments later.
Evet. Nasılsın?
Yoruldum biraz ama iyi.
Yoruldun. Evet sevgili arkadaşlar, Gülseren'le bir soğuk turu attık. Bu sırada da antrenman turlarımızı yaptık. Tabii debriyajın biraz sert olması, bana bak bana, konsantrasyonum kaçıyor. Debriyajın biraz sert olması sebebiyle Gülseren'in ister istemez elleri yoruldu. Niye yoruldu? Çok fazla debriyaj kullanılması gereken bir parkur. Dolayısıyla normal, buraların kasılması normal. Daha iyi bir süre çıkartabilirdik. Biraz daha aslında antrenmana ihtiyacı var. Biraz daha çalışması lazım. Bir de uzun yıllardır da motosikleti kullandığı için başta söylemiş olduğum o alışkanlıkları düzeltmek çok kolay olmuyor. Mesela dar manevralarda arka fren kullanımının gerekliliğini biliyorsunuz. Konuşuyoruz her zaman. O arka freni birazcık hayatımıza sokmak şu anda çok kolay olmadı. Şimdi arkadaşlar herkes hazırsa Gülseren sıcak turunu atmak üzere parkura giriyor. Bakalım nasıl bir süre yapacak, görelim. Evet sevgili arkadaşlar, Gülseren'le tabii çalıştık ama e, zamana ihtiyacı var.
Dediğim gibi yani bu baştan eğitimleri almak ama bakın mesela gerçekten daha iyi. Gerçekten daha iyi. Hatta yani burada aslında paralelde soğuk turu da verelim Oğuz. Farkı direkt soğuk ve sıcak turu yan yana koyarak da gösterebiliriz. Çok güzel. Burası altı buçuk metre dönmemesi normal. Ben bu sefer ezmeleri sayacağım. üç. Güzel. üç kuka. Bak çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok. Devam. Bir tane kukamız ezik kalmış. Devam. Burada oldu. Bir, sekiz, belki on. Şu an evet. Şu bak bakalım kafayı çevirecek mi? Boyun aynen. O boyun hiç dönmüyordu. Hiç dönmüyordu. Hiç dönmüyordu. Güzel. Güzel, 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 güzel. on bir oldu. Çok güzel. Vallahi helal olsun. on üç. Bravo. Çıkışa bakıyoruz. Finişe, finişe. Dayanamıyorum, söylüyorum. on üç hata. Çok. Bravo! Alkış! on üç. on üç çarpı iki yirmi altı. iki yirmi iki artı yirmi altı. iki kırk sekiz. Evet Gülseren Hanım.
Evet.
Şimdi öncelikle ilk turunu iki dakika elli dört saniyede tamamladın. Ama yaklaşık bir dakikalık bir e, ayak basma ve kukaları ezme eklendi.
Hı hı. Evet.
Yaklaşık üç dakika elli dört saniyede parkuru tamamladın. Daha sonrasında seninle antrenmanlar yaptık. iki yirmi dört yaptın. Üzerinde de ceza puanlarıyla birlikte iki kırk sekiz küsür yaptık. Onları zaten Oğuz alta veriyor olacak. Yani aslında üç elli dörtten iki kırk sekize indirdik. Yaklaşık bir dakika on saniye daha hızlı tamamladım parkuru.
Evet.
Debriyaj tabii biraz sertti. Biraz seni zorladı, elin yoruldu.
Kesinlikle.
Senden biraz dinleyelim. Nedir yani motosiklet arenasının şu parkurda nasıl, konsepti nasıl, kapalı alanda antrenman yapma, ilgili fikirlerin nasıl? Neler olu- neler oluştu kafanda?
Daha önce hiç antrenman yapmamıştım ve aslında görünüşte çok kolay görünüyordu. Fakat yaparken ne kadar zor olduğunu fark ettim ve hiçbir şey bilmediğimi fark ettim dönüşlerde. Ama Batuhan hocam sağ olsun bana tüm e, inceliklerini anlattı ve bu sayede çok daha iyi bir performans sergiledim. bir dakika on saniye daha iyiydi değil mi? Motosiklet sürmeyi gerçekten bilmediğimi fark ettim bu altı sene içinde. Çünkü <laughs> yani
altı senedir, buraya, buraya bir parantez girelim. altı senelik bir tecrübe arkadaşlar. Videoda gördünüz yani soğuk turunda kafa hiç dönmüyor. Ki bizim yani kafamızı çevirmemiz çok çok önemli bir konu.
aynen.
Ki zaten evet, kafa nereye biz oraya.
Kafayı çevirmek gerektiğini hiç bilmiyordum. Çünkü hani giderken önüne bakarsın diye hep düşünülüyor aslında.
Evet.
Ama aslında gideceğimiz yöne doğru bakarsak çok daha faydalı oluyor ve daha az hata yapıyoruz.
Hı hı.
Kesinlikle yolda güvenli bir sürüş sergilemek için kesinlikle eğitim alınması gerektiğini düşünüyorum.
Ya biz de arkadaşlar bu farkındalığı bu Motosiklet Arenası kanalımızda oluşturmaya çalışıyoruz. Her zaman diyoruz ki bir eğitim alamayabilirsiniz. Belki bir ekonomik anlamda günümüz şartlarında da eğitim almak o kadar da kolay şeyler değil artık. Ama kukalarla ya da Motosiklet Arenası'nın desteğiyle de biz gerçekten gönüllü olarak bu işi yapıyoruz ve hepinize destek vermekten mutluluk duyarız, onur duyarız. Muhakkak bir şekilde kendinizi geliştirmek adına bu tarz antrenmanları yapmanızda fayda var. Gülseren, ben tekrar söylemek istiyorum. Seni çok sevdim. Çok tatlısın.
Ben de öyle. Çok teşekkür ederim.
Gerçekten öyle. Konuk olarak davet ettim. Programımıza katıldın. Çok çok teşekkür ediyoruz sana. Minnettarız.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Arkadaşlar Gülseren Demirörs Instagram'da da aktif olarak çok güzel Reels'ları var. Belki onunla da beraber bir Reels çekiyor oluruz. YouTube kanalım var mı?
Evet var.
Var.
Gucci Vlog. Zaten Instagram'ımda bio'da yazıyor.
Gucci Vlog. Altta da yazıyor olacağız biz. Bizim çok güzel bir montajcı arkadaşımız var Oğuz. O altta her şeyi yazar. Ee, Oğuz'a da selam olsun <laughs> buradan. Bizi izlemeye devam edin. Lütfen abone olmayı unutmayın. Yorumlara da merak ettiğiniz şeyler varsa yazarsanız çok mutlulukla cevaplıyor oluruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.